<clears throat> Şimdi arkadaşlar bugün gel sen buraya gel ya da ben orada, orada dur, tamam.
Ne fark ediyor oğlum? Önüme koymayacağım zaten.
Yok. Şimdi arkadaşlar bugün bu gördüğün Betrayal'ın üstüne bir tane random blok koyacağız, tamam mı?
Ne yapacağız? Niye?
Ve neden diye mi sordun sen de bana?
Ha aynen. Ne boka yarayacak?
Çünkü yarra. Yok kanka. Evet arkadaşlar, buraya blok koymamızın nedeni aynı bloğu koymak, tamam mı? Aynı bloğu koyarsak kazandık. Koy- koyamazsak bir sonraki round'a geçiyoruz. Ay pardon.
Ama ka ka- neyi kazanıyoruz, neyi kaybediyoruz? Mesela dildo mu kazanacağız?
Ee, kazanan kanka götten yiyor. Tamam. <laughs> Hayır kanka. Kazanan götten yemiyor.
Kazanan götten yemiyorsa sıkıntı yok kanka.
Yok Hüseyin, kazanırsan benden durduk yere küfür yemiyor.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Ben nereden bileceğim senin ne kol- koyacağını amına koyayım? Oyunda on bin tane blok var amına koyayım.
İşte bilmen lazım. Ben buraya koydum ya.
You stupid bitch.
Buraya koydum ya.
Kanka biz örnek lazım.
Diyelim ben buraya güzel bir şey koydum ya. Mesela buraya elmas koydum ya. Yani ben elmas koydum demek, tamam mı?
Ha.
Yani burada buraya
Aa. Aa. <laughs> Allah Allah, öyle mi olmuş? Oraya elmas koyduysan elmas mı koydun kanka?
<laughs> sonuna konuştum.
Hmm, nasıl olmuş ya o?
Evet kanka. Ondan sonra buraya koyacağız. Burada tahmin etmeye çalışacağız. Bak önceki şeye bakarak, tamam mı? Mesela diyelim sen
Arkadaşlar bence bunu koyacak. Ha.
mesela diyelim ikimiz de Nether temalı bir şey koyduk ya.
Oğlum bence hayır. Kanka senin beynin çalışmıyor. Şöyle diyelim. Sen diyeceksin ki diyeceksin ki mesela bu koyacağım maden bir maden.
Ya blok koy amına koyayım ya.
Bu koyacağım blok bir maden. Tamam, ben diyeceğim ki abi bu gerizekalı diamond blok istiyor. Mesela o zaman diamond blok koyacağım. Tamam mı?
Hayır hayır hayır.
Hayır kanka.
Hayır, ne yapacağız biliyor musun?
Öyle yapacağız. Kanka nereden bileyim oğlum ben?
Ha, tamam bir dakika bir dakika bir dakika konuşma konuşma konuşma.
Oyunda on bin tane blok var amına koyayım. Ben nereden bileyim ne koyacağım?
İşte konuşma konuşma. Envanterine e, clearle full.
Anasını satayım, aşağı düştüm.
Clearledin değil mi? Bir tane random blok seç.
Hiçbir şey yok zaten.
Random blok seç. Ama eline eline alıp gösterme bana.
Random. Dur bir dakika. Arkadaşlar bu bloğu seçiyorum. Tamam, bence bunu ana sikeyim. <laughs>
<laughs> Ben de seçtim.
Ananı sikeyim, bu da görev veriyor oğlum. <laughs> Arkadaşlar evet seçtim kanka ben de.
<laughs> Tamam kanka. Ha, farklı blok seç. Onu artık biliyorum ne olduğunu. Farklı blok seç.
Arkadaşlar ya budur bence. Bir dakika dur. Bu bu aynen bu hadi. Tamam.
Ee, hazır mıyız? Bir dakika, ben daha seçmedim.
Ben seçtim. <laughs> Ben sensiz başlıyorum.
Ananı sikeyim.
Bir dakika, ne arkadaşlar o? Milestone Video Pickaxe. Adam pickaxe almış amına koyayım.
<laughs> Hayır.
Hayır dur dur dur. Hazır mıyız?
Hazır değilim abi. Bu nasıl kazanacağız oğlum biz bu oyunu? Hadi.
Kanka üç dedim mi bloğu buraya koyacağım. bir. Dur.
İki. Ne?
Bir dakika.
Oğlum bloğu söyle.
Ee,
Ne bloğu koyacağız? Nedir bloğu mu?
hayır random koyacaksın. Random random. İlk aklına gelen bloğu al koy buraya. Tamam üç, iki, bir koy.
Tamam. Yakın bile değil ama.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Bak dur dur kanka.
Ben ben glowstone koydum.
Şimdi benim buraya koyduğum blokla senin buraya koyduğun blokla aynı blok koyma, aynı blok koymaya değil. Şimdi farklı blok koyacağız, tamam mı?
Ha.
Ama koyduğumuz şeye göre tahmin etmeye çalışacağız ne koyacağımız, tamam mı? Hazır mısın?
Tamam. Bir dakika dur. Ben başka blok alacağım. Arkadaşlar bu enayi bence kesin bunu koyar. Bir saniye.
Tabii başka blok alacağız kanka. Hazır mısın?
Bir dakika bir dakika. Bence arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
Hadi.
Yarım saattir ağlıyor. Bence net bunu koyacak. Hazır mısın? Bir.
Ha, bir, iki, üç koy.
Ne alaka oğlum?
Ya aman oğlum bak yine redstone bir de glowstone.
Ne alaka?
Redstone lamp koydum işte amına.
Kanka yarım saattir yarım saat yarım saattir şey diyorum amına koyayım. Elmas elmas diyorsun. İnsan onu koyar.
Ya oğlum temayla alakasız bile amına koyayım.
Neyse.
Tema amına.
Hayır bak blok kanka bu. Redstone bir maden ya. Maden bloğu bu da işte. Amına koyayım senin. Neyse arkadaşlar.
Bak hazır mısın? Hazır mısın?
Bir saniye dur dur hazır değilim. Bilmiyorum. Arkadaşlar ben alakasız bir şey koyacağım. Tamam. <laughs> Sikim benim aldı.
Hazır mısın?
Bir.
üç, iki, bir koy.
Aa!
Oy, az kaldı.
Yakın yakın kanka.
Çok yaklaştın ya.
Bak sarı renk bok yakın bu arada da neyse.
Yakın. Hadi üç, iki, bir.
Ay bence iki. Kanka ama ya Shroom Light da burada çıkmıyorsa ne bileyim kanka, senin Allah belanı versin. Ne alaka oğlum, bal ne alaka?
Kanka. Ya.
iki.
Dur.
Ne oldu?
bir, iki, üç koy.
iki. Oğlum kanka ben net bu dediğimde anlamışsındır diye düşündüm ama. Aynı şeyin lacivertini koydum. Tamam kanka.
Hani <laughs> çok şeyiz kanka.
Ha, hazır mısın?
üç, iki, bir.
iki. Aa!
<laughs>
Ya yarrak mısın? Oğlum bu bunun yanında çıkıyor. Aa, o da bu da mantıklı kanka.
Hala bu da bunu çıkıyor.
<laughs>
Ee, tamam. Tamam.
Arkadaşlar hadi. Hazır mıyız?
Hadi bir, iki, üç koy.
Bir. Say. Ne alaka oğlum?
Oğlum yeniden başlıyoruz. Sıfır.
Olsun kanka, ben hani eskiden kaldık ya.
Tamam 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 kanka.
Tamam kanka ben de buldum.
Ee, bakayım.
Ben de.
Sen illa nedir temalı gitmek istiyorsun galiba.
Kanka yok kanka. Biz de birbirimizi mi trollüyoruz?
Tamam hadi üç, iki, bir.
İki. Aa, zor.
Tamam ne alaka amına koyayım?
Seninki ne alaka oğlum? Hani aynı Stronghold'da geçiyor olabilir, mantıklı.
Nether şey en en şeylerinde bulunuyor.
Ha hazırım kanka.
bir, iki, üç koy.
Ya amına ne alaka o?
Aa, Z. <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Ne alaka o?
<laughs> Aa buldum. O zaman bu kanka. Temamız ne buldum ben. Dur tamam, temayı buldum kanka. Hadi üç iki seç oğlum hadi.
Amına. Dur. Bir dakika dur.
Oğlum o hayvan gibi blok gittik hala bulamadık amına koyayım. O videolarda üçüncüde buluyorlar kanka. Niye öyle oldu amına? Biz de hiçbir kim bulamadık. Ya bu değilse bir şey bilmiyorum kanka.
Kanka.
Bu değilse bir şey bilmiyorum.
Ha arkanı dön.
Döndüm. <laughs> Bir saniye, ne arkadaşlar o?
Tamam hazır.
<laughs> Ha arkadaşlar ben buldum ne olduğunu ya.
Hayır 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 tamam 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 dur baştan baştan farklı.
Kanka bu bu.
Farklı bir şey alıyorum, farklı bir şey alıyorum. Bir, iki, üç koy.
<laughs> iki üç. Tamam yakın yakın bu arada. Yakın her türlü.
Tamam tamam.
Aa o zaman bu, o zaman bu. Buldum ben. Şimdi bak yüzde yüz eminim. Hazır mısın?
Hazır mısın? Dur bir dakika.
Hazırım.
Bir, iki, üç koy.
Aa oğlum ben yakın gelmişim bu arada. Tamam kanka yakın yakın yakın. O zaman kanka.
Yakın yakın yakın.
O zaman bir saniye nerede o bloğun ismi ne lan öyle?
Bir, iki, üç koy.
Amına sikeyim. Oğlum o, onun içerisinde bunlardan var.
Ya!
Amına koyayım.
Ya ama bundan bu ara amına dur.
Dur kanka dur bulacağız.
Kanka bir, iki, üç koy.
O ne lan öyle? <laughs> Oğlum direkt kafası ne alaka oğlum? Olur kanka. O, aa buldum buldum dur. Arkadaşlar bu tamam mı? Bu olacak. Ananı sikeyim. <laughs> Lan dur.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ananı.
Hazır. Kanka elimi alacağım ama görev gelecek tamam mı? üç iki bir dediğinde alacağım.
Tamam üç, iki, bir koy.
Oğlum, bu- oğlum Elytra'nın yanında çıkıyor.
Lan amına ne alaka?
Kafanın yanında var oğlum bu.
Hani blok kalmadı amına koyayım.
<laughs> Harbi kanka. Bir tane var kanka. Bir tane var. Bak o bir bloğu ikimizin de bulması lazım. Hazır mısın?
Dur o zaman dur o bloğa iyi bir bakayım bir dakika. İyi bir bulayım.
Kanka bak her boku bulduk tamam mı? Her bok. Bir blok kaldı kanka end'de olan.
Enton ne var?
Bir tane blok kaldı.
Aa, buldum.
Hazır mısın?
Dur.
Ya arkadaşlar biz bence harbiden gerizekalıyız.
Bir, iki, üç.
İki. Ne alaka oğlum bu, bu end'de di- her dünyada var bu. Aa! Oğlum end'de olan bedrock kaldı amına kodum geri dönüyoruz ya.
Şuna bak benim her şey en damına koyayım gene de bulamadık ama.
<laughs> Harbiden. Ba- En başa.
<laughs> Böyle evet. <laughs> Yapacağız hadi.
Tamam tamam kanka yapacağımız işi sikeyim.
Hadi sıfırdan başlıyoruz, sıfırdan başlıyoruz.
Sıfırdan başlıyoruz tamam mı?
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Kanka bence bence bir şeyde yaklaştık.
Ee, hadi.
Tamam, bence bu zaten siksen bulamazsın ama neyse.
Bir. Bir. İki, üç.
Tamam tamam, bir temel oluşturduk kanka, başlayalım. bir iki üç.
Hazır mısın?
Tamam, yine yarrak gibi. Aa buldum. Tamam buldum. yüzde yüz buldum. Evreler bu amına koyayım. Ha bu değilse bilmiyorum. bir iki üç.
İki.
<laughs> Cobblestone koysaydın ya gerizekalı amına koyayım.
Dur.
Anlardım bari şey olduğunu. iki üç.
İki. Ay. Dur. Ananı sikeyim dur. Benim bloğumu koyamadım dur.
<laughs> Ne almıştın?
Şuydu benimki. Heh.
Amına koyayım, cobblestone demiştik işte.
Bir dakika sana.
Kanka o zaman o zaman şimdi ne koyacağımı biliyorum.
Dur.
Hazır mısın?
Ben çok iyi biliyorum ne koyacağımı. Bir dakika.
Hadi kanka hadi.
Bir, iki, üç koy.
Yapabiliriz. Aa!
<laughs>
Aa! Kesinlikle ilkte yaptık amına koyayım.
Kanka, kanka bana bak, bana bak, bana bak kanka. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Kanka yapacağın işi sik- senin sen de siksen bir bok tahmin edemeyiz amına koyayım.